Geçti mi sen?
Watch out!
Evet sağa girdi oradan.
Bot var bot.
Lan vur vur. Sana geldi.
Yok abicim vurmuyorum.
Sen onu vur.
Vurmuyorum abicim, vurun.
Vur lan vur hadi vur.
Hadi vur hadi vur.
Sasuke ağlıyor, Naruto ağlıyor ha.
Hadi şey.
Abi Naruto böyle yapma bak abi, biz kendimizi kötü hissediyoruz ya.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Allah Allah. Abi
Bir de ağlıyorsun
Kıyamıyoruz sana oğlum
tamam ya.
ha.
ya. Of, niye böylesiniz?
Tamam abi.
Allah kahretsin ya.
Tamam abi, kendinizi kötü hissetmeyin. Vallahi bundan sonra full botlar vuracağım.
Aslında botları Naruto vursun. Normal adam vuramıyor.
Lan bırak lan. Ha oyuncuya bak sen oyuncuya. Allah Allah, bot mu acaba? Dur bir bakayım. Neredeymiş bot ya?
Attack the mark.
Hayır alamıyorum. Ya sen nasıl bir şeysin bak.
Al lan abime saldım sana işte. Gel bunların önüne geçelim direkt gel.
Gördüm ya, bu salak 3.
Attack the mark.
katta.
Tamam gelsene de bana, gel bana.
Keşke 8x olmasaydı alırsaydım.
Bekle badisi var.
Gel bununla bir Ali Cengiz oyunu yapalım gel. Gel lan gel şu furya gidek gel. Garajlıya gidek.
Bu arada garaj dolu olabilir. 49 kişi var. Emin misin oraya gitmekte?
Sanmıyorum dayı ya.
Bak üstü açık parçalarlar bizi.
Ya teras Tesla var.
Gene bakarız. Arkadan gel bir araç bakak da. Gel gel hadi gel şu arabaya gel bak.
Ya burada Tesla var, Tesla.
Lafımı dinle.
Watch out!
Lan adamlar pik atıyor. Şunları bir naklasanıza.
Attack the mark.
Skopum olsa. Ben de gelsenize abiler.
Gel nerede hani?
Oynayacağım ha.
Lan Zanişte bak bak şeye bak.
Çektim Tesla'yı.
Tamam.
Ya 8x nerede? Allah aşkına 6x verin de 3x atayım.
Bunlar iki kişi.
Sevkan gel Sevkan.
Ya kanka bunları buradan naklar iki kişiyiz zaten.
Şu garajdan şeyini o.
Birini nakla oyna bırak işte ya.
Bir 6x olan var mı? 3'le değişelim.
6x yok ki. Gel.
Geliyorum geliyorum bekle.
La bu salaklar bizi gitti sanacak, önlerini tutacağız. Gelin vuracağız bunları, ben bırakmayacağım.
Ve iki kişiler zaten nakal gitti.
Bunların aracı yoktur. Dur bakayım. Helal sana.
Tamam oyna. Kişilerdi.
Ya oyna çık. Çok iyi abicim, 1v4 atar ya.
Tamam oynuyorum.
Abi 1v4 atar diyorum bak.
Nerede?
Bu.
Attack the mark.
Oyna direkt, MG'm var. Oğlum bunlar psikopat. Baksana şu yola bak. İkinci kattan bunlar.
Nade'le çıkma nade'le. Çıkma nade'le. Hayır üçüncü kat.
Ne var burada? Oğlum. Burada şey var, benzin var, patlatıyorum benzin, dikkat edin. Bekle bekle.
Helal.
Patlattım birini.
Bunda var bekle.
Tamam oyna. Küçük odada büyük ihtimalle.
Sağdaki de ya sağdaki.
Salaklar.
Vurdunuz mu? Dur ya Allah aşkına bitirmeyin bitirmeyin diğerini.
Geri zekalılar.
Yumruk atacağım. Bitirdiniz mi?
Bitti bitti bitti.
Abicim yapmayın böyle ya.
Bitti, kendi öldü direkt.
Bak şu tepeye biri çıkacak.
Tamam kardeşim
Bak.
Attack the mark.
benim reflekslerim de yavaş. Şimdi ben seni kaldıramam da.
Chat bak klip alın, bu tepeye biri çıkacak ve
Bakalım ne olacak.
Attack the mark.
şöyle yapacağım. Bak izleyin sadece şunu. Nerede o? Vururum ben bunu böyle.
Ne alakalı o? Gökhan burada adam var ha.
Watch out.
Allah razı olsun. Abi kaç x aldın?
Altı aldım gel.
Ya abi altı ne ya? Ya ayıp ya.
Para yok oğlum. Atsaydım on para gidip alsaydım 8.
Şaka yapıyorum şaka. Şaka yapıyorum ya.
Lan Naruto oğlum var ya bak.
Sevkan başka yer mi yok geldim benim önüme?
Araba.
SS'si var. SS'si var onun, aldınız onu. Bunu ben hak ettiydim zaten.
Abicim. Ne?
Eliniz kolunuz yok gerçekten.
Gerçekten söylüyorum AVM yiyordu o.
Koşuyor.
Watch out. Watch out.
Alamazsınız artık.
Köprüden araba geliyor, köprüden araba geliyor.
Tam finish yedi o.
Değil mi? Sesi var.
Onun finish yemesi lazım. 2-3 tane MG vurdum ona.
Watch out.
Evde de biri var sanki.
Köprüden biri daha geliyor.
Attack
Yanlış görmedim.
Köprüden biri daha gelecek.
the mark.
Daha biri daha geliyor.
Araç geçiyor ona.
Yedi bir tane yedi.
Baygına.
HS 7 lan, HS 7. Düştü.
Çok iyi.
Bak yani sıkmak istesem vururum.
Çok iyisiniz lan.
Ben sana
Bir
Watch out.
salıyorum abicim.
kaldırdı.
Abi alana alana.
Alana nereden oynarız?
Bekle.
Şuradan oynarız ama en son bekle.
Bir tut alacağım bekle.
Canı bir onun lan. Aa çek onu. Blood Trapper ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen işte dayı?
Çek onu dedin amına koyayım.
Tamam doğru.
<laughs> Yalan.
Ya sen de var ya yaptım.
Ne adam amına ben ne bileyim ben bana geldin ikili. Şu drop'u alalım mı?
Marked an airdrop.
Aldım aldım aldım.
Gel ben tepeye çıkıyorum.
Oğlum şunları salmayak lan. Gelsenize, leş var burada.
Abi tamam tepeye bir çıkalım vururuz.
Gelsene, iki takım var.
Tepeye çıkalım. Tamam.
Tamam yanımda biri var olsun da.
Ya abi öleceğim ben burada vallahi bak. Beni bir dayıyla tek bıraktınız, adamın eli kolu tutmuyor. Aşağısı dolu.
Attack the mark.
<laughs>
O kapıyı kırsan dayı.
Bunların aracı var. Bunlara sağlam sprey koymam lazım. Şarjdan çıkardım telefonu.
Orada adam yok lan.
Var var dayı. Hem şeyde var. Yanımda var. Hem de evlerde var.
Semih bak, Semih her türlü aldık. Araçların üstü açık.
4 kişi 4. 4 kişi beyler.
Aynen.
Araçların üstü açık.
Burası 4. Lan terası 4 kişi.
20 saniye.
Attack the mark.
Bizim arabayı çıkarsana Serkan şu
Watch out.
Araba geliyor köprüden.
arkaya şuraya.
Köprüden araba gelecek. Köprüden araba gelecek.
Bir baydım.
Gel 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 Sasuke. Naruto. Gelmiyor.
SS'i var ona.
Nereye atıyorsunuz lan?
Köprüden araba gelecek dedin ya.
Ha köprüye. Atlasaydın köprüyü. Bekleseydin geçseydi.
Hayır hayır hayır, beni sol baydı. Dayı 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 dayı.
Dayı finish yemesin, dayı finish yemesin.
Tamam dayı.
Yemez yemez. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Dayı o araba çıkacak oradan, patlatmak için bayağı bir sıktım ona. Bize gelmez.
Semih çıktık, Semih gel çıktık.
Çıktık gel.
Abi gelin gelin.
Watch out.
Gelin burası alanda değil.
Gel bir tane baygın ona. Geliyoruz
Biz alandayız
550 atasana,
geliyoruz.
zaten ya.
550 atasana abi. Bak çıkıyor çıkıyor.
Biz.
Çıkıyor oradaki
Suya atladı.
Attack the mark.
araba.
Suya atladı.
Yok diye şey
Suya atladı bir
Bura alan mı?
değil, köprüden geliyor.
tanesi.
Peki köprüye geçin sıkalım.
Tamam şurada kal.
Ay kaç kilo aldım lan?
Kime gitti o?
Bana
Watch out.
Allah.
Şuraya bak, şuraya bak.
bana bana.
Başkasına gitti lan. Sana mı geldi?
Bana geldi, bana bana bana.
Güzel.
3 2 2 2 2. Önümüz dolu, önümüz dolu, kulübe kulübe beyler.
Bura bura. Bakıyorum kulübeye. Eğim koydum. 2 2 kalabalık ha. 2 var, 2 var, 2 var.
Abi oynuyorum ha. Abi yardımınıza ihtiyacım var.
Bekle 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 bekle. Ne yapıyorsun?
Tamam öldü ora.
Bu ne?
Molotov var. Kimse dikkat et.
Aa! Arka alan dışı çok iyi, tamam gel.
Semih sol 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 seni finishleyecek.
Gel bana. Yo yo finishleyemez gel.
Sat sat.
Sisledim sisledim.
Arabayla seri çıkalım sola, tamam mı?
Hepsi bu arada önümüzde ha.
Aynen aynen. Onlar birbiriyle fightlayacak lan, çok kalabalık ora.
Nakal AVM'li onları nakla.
Arabaya atsanıza.
Araba burada. Sen çıkabilir misin oradan?
Oğlum bu ne lan?
Gel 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 çıkalım çıkalım.
Gelin geri doğru.
Hızlı bir gidelim, vallahi kimseyi sokmayız.
Gelin.
Oradaki takım var.
Gel Semih. Semih buraya gel.
Gel.
Gel bana.
Şu an seni gelip gelebilirsin kanka, oradan rahat gelirsin.
Aa, adamlar çıkıyor bak.
Hadi seri hadi hadi.
Tamam hadi.
Önümüzü alacak önümüzü.
Seri seri.
MG'm var bak, sıkıntı yok.
Önümü.
Araç fight'ım, araç fight hiç sıkıntı yok.
Sollu git.
Tepe alanda mı bakacağım? Güzelse bura, burada kalacağım. Değilse.
Tepe alanda.
Alanda alanda. Tepe alanda.
Tepe alanda.
Evde dolu.
Tepe alan mı?
Watch out.
Bir tek şura.
Ha bura. Vurdum bunu.
Tamam bura okey.
Bir tane mermi attım lan.
Lan bırak lan, 3 taneydi adam. Burası.
Lan 3 tane S atmışım ama bir tane.
Attack the mark.
Ev bayarsanız oynarız bu arada.
3 tanesi adamın kask 4'ü varsa 3 tane yiyecek zaten ya.
Nak.
Çok iyisin. Eve oynayalım gel.
Oynarız.
Oynayın önden.
Support kal.
Hayır hayır dur.
Sevkan support
Ben
Sağdan sağdan
kal.
support'tayım.
Sevkan support kal.
araç geliyor. Canı yok aracın, patlat.
Helal. Son 2.
Harikasın.
Tamam çok iyiyim.
Son 1 ata.
Devam et, supportum. Supportum.
Son.
Son ev, son ev, son ev.
Bunlar ne oğlum?
Dışarıda o.
Kutunun arkasında büyük ihtimal.
Bekle. Son leş. Değil.
Oğlum kill gelmiş ki.
Aa, bomba attım bomba.
Gelmiş mi?
Arabayı patlattınız ya, kill geldi.
Ha bu motorlu büyük ihtimalle.
Başka iki.
Abi arabayla bir çıktım ha. Haberiniz olsun.
Sen çıkma.
Dikkat et lan.
Bekle bekle bekle, ben onu buldum.
Aa keşke gelseniz lan geyik.
Aa burada burada burada. Burada gel.
Nerede?
AFK mı lan bu? Bu gerizekalı. İki kişi, iki kişi içinde pusuyor. Ananı avradını, ananı avradını.
La dayı çık yanımdan. Abi dayı.
Harikasınız.
Ulan vurmanı bekliyordum lan ben.
Bak bak, biri sağa pusmuş, biri sola dayı.
Ne yapayım dayı, böyle böyle gireyim mi içeri?
Böyle girdim aralarına.
Benim yanımda niye benim blokluyor?
Bana ateş etti ikisi amına.
Yanında değil oğlum, sen geldin yanıma sonradan.
Yemin ediyorum öleceğiniz diye bir korkmuşum.
Ha, her zaman haklısın dayı. Her zaman haklısın dayı.
Dayı harbiden satıyorsun ha. İki maçtır satıyorsun bak dayı.
Naruto ağlama.
Yapma be dayı, ayıp ya.
Gözyaşlarında bak.
Oğlum var ya, bizi bir ekip vursa var ya dünya puan alıyor ha. 4 tane sıralamada hesap var amına.
Ciddi misin?
Evet.
Baby girl, come with me. Yeah, we take it outside, oh, yeah. Wanna stay up all night. Oh.